Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle makarna salatası yapacağız. Evet, şöyle yakından da göstereyim. Bol malzemeli, lezzetli bir salata oldu. Şimdi tarifine geçelim. Kaynamakta olan suyumuzun içerisine bir miktar yağ ve bir miktar tuz ekliyoruz. Ben makarna olarak boncuk makarna kullandım. Makarnamı sıcak suyun içerisine boşaltıyorum ve sekiz on dakika kadar haşlıyorum. Evet, makarnam haşlandı ve soğuması için büyükçe bir kabın içerisine alıyorum ve ara sıra karıştırarak soğumaya bırakıyorum. Makarnamız soğurken biz diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Yaklaşık bir kilogram yoğurdun içerisine dört beş yemek kaşığı kadar mayonez ekliyoruz. Miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. üç diş ezilmiş sarımsak ekliyoruz. Birer tatlı kaşığı tuz, kırmızı biber ve nane ekliyoruz. Ve şöyle güzelce harmanlıyoruz. Diğer malzemelerimiz bir kavanoz garnitür, bir kase mısırımız, bir kase küçük küçük doğradığımız kornişon turşularımız var. Makarnamız soğudu ve makarnamıza diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Yaklaşık beş yüz gram kadar hazır garnitürümüzü, bir kase küçük doğranmış kornişon turşumuz, bir kase mısırımızı ekliyoruz. Ve şöyle bir karıştırıyoruz. En son olarak ise hazırladığımız yoğurtlu harcımızı ekliyoruz ve makarnamızı tekrar karıştırıyoruz. Makarna salatamız hazır. Ani bir misafir geleceğinde yapabileceğiniz pratik, lezzetli bir tarif. Beş çaylarının yanına yapabileceğiniz bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Hepinize iyi günler dilerim. Afiyet olsun.